Sonbahar geldiğine göre tırnaklarımı yenileyeceğiz ama bunu kullanacağız tabii ki. Şöyle bir çıkan tırnaklarımı saklayayım. Görmeyin. Ben sonbahar tırnağıyım diye bağırmasın. Nasıl olacak? Değil. Mesela. Anladınız? <laughs> Şimdi bir tırnaklarımın normal halini görün. Gözünüz kanadı mı? Kanar.
Burada direkt çıkarma işlemiyle başlıyorum ve toza bakın.
Çıkarma bitti. Şöyle bir bez katını sürüyorum. Çıkan tırnaklarımda üst form kullandım. Sıra törpüde.
Hemen ince bir katman jel sürüyorum. Üstüne bombesini veriyorum ve ince fırçayla da düzeltiyorum. Bu kadar.
Renkleri karıştırıp ortaya koyu turuncu, koyu kahverengi bir de açık kahverengi çıkaracağım.
Renkler bu şekilde oldu. Ya turuncuyu kullanmak çok istedim ama uyduramadım yani hiçbir yere. Ne yapacağımı da zaten bilmiyordum. Bir çiçek yaptım. Daha sonra kahverengiyle dalgalar çizdim ve en son bordo ile kahverengiyle böyle birlikte uydurduğum bir leoparlı desen çıkardım. Nasıl uydurdum bilmiyorum. Çiçeğim çok eciş bücüş olsa da güzel oldu arkadaşlar. Bakın burada göreceksiniz.
Şu anda bile çok yoruldum. Ama daha üstüne gold ekleyeceğiz. Şöyle bir şey.
Bakın bu gold süslerime var ya gerçekten çok bayılıyorum. Yani bu tırnağı toparlayan bir şey varsa o da bu sonunda eklediğim bu gold renk süslerdir. Şunun muhteşemliğine bakar mısınız? Tamam, birçok yerde gördüğünüz tırnak modeline benzedi ama kendime yapabileceğimi düşünmemiştim. Sol elimle de sağ elime yapamam sanmıştım ama yaptım ve başardım. Sonuçta sizce nasıl olmuş?
Neden bu kadar uzun sürdü bilmiyorum ama ben beğendim. Çiçek işi çok bozdu. Öptüm.